Sevdim, sen ağlattın. Ben güldüm, sen ağlattın. Beni ateşlere attın. Ahlar çektim senin için. Ben güldüm, sen ağlattın. Ben sevdim, sen aldattın. Beni ateşlere attın. Ahlar çektim senin için. Sensiz yaşıyorum sanma. Sensiz bir aneyim anla. Gözlerimden damla damla yaşlar döktüm senin için. Sensiz yaşıyorum sanma. Sensiz bir aneyim anla. Gözlerimden damla damla yaşlar döktüm senin için. Bakar dururum albüme, yine düştün hayalime. Sevdamı ektin kalbime, delektim senin için. Yar bakar dururum albüme, yine düştün hayalime. Sevdanı ektin kalbime, delektim senin için. Sensiz yaşıyorum sanma. Sensiz bir aneyim anla. Gözlerimden damla damla yaşlar döktüm senin için. Sensiz yaşıyorum sanma. Sensiz bir aneyim anla. Gözlerimden damla damla yaşlar döktüm senin için.